Garaj kapısı.
Ve herkese arkadaşlar, bugün Roblox'ta Legacyverse diye bir oyun buldum arkadaşlar.
Hemen arkada bir tane kapı vardı. Oraya doğru ulaşmam Anahtarı korkutuyor. Bu ne böyle ya? Haydi bakalım, umarım burası gelecek baş.
Çok güzel bir oyun. Şöyle yapalım hatta.
Aa, araba var lan. Oha, Granny'e benziyor lan burası.
Bu
Arabaya binip gidiyorum o zaman ben. F'ye basarsan diyor çalışır diyor araba. Ne oluyor, resimler mesimler geçiyor. Aman Allah'ım. Oğlum garaj kapısından, oğlum garaj kapısından ben mi açacağım her şey?
şöyle de
Araba kendine gel. Her şeyi al. Anladın oğlum ya. Tövbe estağfurullah, o kim lan? Ben giderim buradan, hiç uğraşamam. F'ye bastım. Hadi hadi. Çabuk çabuk git buradan. Aman Allah, kurtul şu kadından. Yuhu gidiyor. Nereye gidiyor bu? Hiçbir yere gidemiyoruz ki. Billy'nin anası falan yazıyor. Ben Billy miyim acaba ya? Gel Billy Billy, gel Billy Billy. Ana niye dalga geçiyorsun? Diyor ki bunu başarabileceğine inanıyordum diyor. Seni çok özledim. Anne beni niye eve kilitleyip bulmacalar koyup değişik şey. Komando mu yetiştirmeye çalışıyor?
arkadaşlar bu bildiğiniz 2016-2018 yılındaki Roblox.
Ne yapıyorsun ya? Ben bir deliyim, ben bir neden arabama gidiyorum? Şu an sinirlendim, geliyor bana.
Biraz oynadım ben. 5 dakika falan oynadım.
Kulaklar çok korkunç lan.
Oyunu çok beğendim ya.
Harbiden kıl oldum ama. Ve bu oyunda buraya kadar.
Arkadaki müzikler de çok güzel.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Vallahi ne diyeyim.
Rastgele oynarsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.
Baksanıza ya.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Mesela bunu altı oynuyor. Survive Disaster. Like olmuyor.
Şoför bey, klimaları açar mısınız? Çok sıcak burada. Apış arası koptu lan. Nereye doğru gidiyorum? Karanlıktan geçtim. Aman Allah'ım. Ne oldu lan? Herhalde böyle olmaması gerekiyordu.
Abi çok güzel ya.
Ben kalktım yanlış basmak burada. Aman Allah'ım oğlum, hayır. Tamam, güncelleyeyim zaten. Ben yatağıma geçeyim. Kardeş ne yapıyorsun? Bu ayağını sokup soktu oraya ya. Beyler 2 dakika durun. Pohum geldi ya. Lütfen ya. Sırayla verdik. Kaçma işleri beni heyecanlandırıyor biliyor musunuz? Ben bu arada böyle yürümeye bayıldım lan. Ben bundan sonra evde de böyle yürüyeceğim. Oğlum çok güzel lan.
Lan nereye gideceğim?
Ben bakayım şunu yakalayayım. Şunu görün lan.
Ha burayı.
Görün lan şunu görün. Allah belanı versin senin. Oyunda pislik bir adamsın.
Ben malım abi.
Neden insanlar... Aa, bana geliyor. Bana geliyor. Yardım edin. Yardım edin lan. Aa, şaka yaptım. Şaka yaptım. Doğru, şaka yaptım. Merhaba arkadaşlar. Ben Akçabası ve bu da Akçabası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Prison Break oynayacağız. Yani bu oyunda yüksek güvenlikli bir hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Aklınıza neresi gelirse her yerden kaçmaya başlayacağız.
Ya bu ne ya?
Nüfus evinden kaçamıyorum.
Reportlayacağım ben bunu.
Otoparktan imkansız. Hemen deniyorum.
Report abi.
Olmuyor gördüğünüz gibi. Ben de hayal geliyorum kendimde. Oyunumuza geçmeden önce sırada şunun sorusu var. Sizi yüksek güvenlikli bir hapishaneye tuttular. Tamam mı? Bu hapishaneden nasıl kaçarsınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Hayal gücünüzü Yorumlara bekliyorum. Ve dilerseniz artık hafiften oyunumuza başlayabiliriz. Burada birisini ketçaplamışlar. Aman Allah'ım, suç mahalli girilmez yazıyor. Ulan kral tanımıyorum ya. İşte ben de böyle bir Yuha istediğiniz yere çıkın, ben oradan da çıkarım.
Tamam.
Benim burada hapiste alabileceğimiz şeyler var. El fenerini falan ne yapacağım benziyor.
Ben burada olmak istemiyorum abi, bu ne ya?
Bu tarafta neler var? Bandajla neler isterdim olsa ki benim bandaja. Her neyse, ayakkabılarımızı değiştirebiliyoruz. Herhalde daha hızlı koşmamıza yarayacak. Ama şimdilik bunların hiçbirini almayı düşünmüyorum. Çünkü buradan motorla kurtulmayı gerekiyor.
Abi tek atıyorlar.
Bunlar için birkaç kez sayayım. 25 seviye abi.
Tövbe tövbe, ne oluyor?
Bu benim hobim. Hapisten kaçmak. Twitter koduyla o da herhalde escape olması gerekiyor. Yazalım. Bunu yazdığımda bana mavi üniformadan, evet gördüğünüz gibi mavi üniforma. Ben de ama böyle hiç suçluya benzemedim. Ben böyle okula gidiyormuş gibiyim lan. Benim biraz suçlu olmam gerekiyor. Gruba girince bunda gruba girince ne lan? Yok abi, ben şu default'u seçmek istiyorum. İşte böyle benzedim, bir mahkuma benzedim. Burada bir yangın göründü ve ben bunu çözmek için herhalde hapishaneye giriyorum lan. Ben böyle mahkum gibi görmedim. Burada bir tane otobüs var. Otobüse binip gerçekten hapishaneye mi gireceğim kendi isteğimle ya? Oyunlar gittikçe acayip olmaya başladı lan. Hadi melek kardeşim, altı üstü yapmaya hazır mısın? Büyük ihtimal orada ranzalar olacak. Üst ranza benim lan. Gözümde adam kaybol, aman Allah. Ulan buna hayalet mi, ben gidiyorum buradan. Ne olur beni tutuklayın ya. Hadi kendi isteğimle hapishaneye gireyim bari. Lan tam ben girirken otobüs kaçtı. Bekle. İşe gitmen gerekiyor. Bekle, seni nereye gidiyorsun? Şerefsiz. Otobüs şoförüne bak sen, gitti beni almadan gitti ya. Ama ben de hapse girecektim. Hadi gençler, hapse girmeyen kalmasın. Otobüsümüz kalkmak üzere. Araba da sıcakmış. Oyunların kardeş bence de bunların içinde çok şey yani güzel olur. Ben bu işi çözeceğim lan.
Ne oluyor ki?
Hadi otobüse gidelim bakalım. Arkadaşlar gözümden söyler misiniz?
Abi.
Bu kadar adam topladık, nereye gidiyoruz gerçekten?
Dalga geçiyor.
Şoför bey, klimaları açar mısınız? Bir tarafı kalktı lan. Ana vallahi hareket ediyoruz gidiyoruz bir yere ama sonumuz hayrola. Nereye doğru gidiyor? Karanlıktan geçtik. Aman Allah'ım. Ne oldu lan? Lan bize bir şey oldu. Orada yanlış bir şeyler var gençler burada. Herhalde böyle olmaması gerekiyordu. Herkes lan ne yapıyor oğlum?
Yani ama 2018 olduğu için Blox Fruits'in olmaması normal bir şey. Blox Fruits 2019'da ya da 2020'de falan çıktı.
Lan bunlar da gitti. <laughs> Ben burada oldum, bir gittiniz lan acaba?
O yüzden. Ama yani eğer Blox Fruits de olsa güzel olurmuş.
Nereden mübarek ben Oğlum Hiç fazlaki adam kullanacak burada.
Blox Fruits'in eski hali vallahi.
Hayatım
Bence yapabilirlerdi ama şeyden dolayı yapmadılar.
Ölmüşüm lan. Ama artık herhalde kalkabilirim.
Blox Fruits
Hadi ben gidiyorum. Ben böyle saklanıp Burada bayağı bir Türk arkadaşlarımız geldi.
telif atar diye yapmadılar muhtemelen.
O yüzden aynı otobüse girelim. Ön tarafta ben oturuyorum. Ben business'ım. İnşallah bu sefer ölmem lan. <laughs> Tamam ama açılalım, bu kadar insan kokuyor.
Tetris. Bom bom Allah.
Burası kokuyor ya.
Ne oluyor? Aha. Bu map'i hatırlıyorum. Bu map'i oynamadım ama hatırlıyorum yani. Acid Rain. Acid Rain değil. Acid Rain. Ben kendime konuşmayı mı öğretiyorum? Abi. Hayır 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 hayır.
10 saniye hayatta kalırım ya. Kalırım değil mi?
Arkadaşlar havalar nasıl? Videomu hapishanede çektiğimi gösterdiğim nasıldır kardeş? Ben çekmiyorum bugün. Haydi bismillah. Çok şükür hapishaneye doğru yolculuğa doğru Hapishaneye gelmedi gördüğünüz gibi.
10 saniyede nereye saklanacağız ben de bilmiyorum ama. Bu neden sürekli AFK?
Hapse girdim lan.
Ben de bilmiyorum ama.
Vallahi hapse girdim ya. Hapishaneye hoş geldin diyor. Hoş bulduk kardeşim gerçekten.
Flash flash
Gerçekten yuvan yapmışlar. Allah razı olsun.
konuşamıyorum.
İstemediğim bir sistem doğru hapse girdim diyor. Nefes güçsüz olduğunu kanıtlamalısın diyor. Tamam. Nasıl kaçacağım? Beyler bakın şu an buraya atabilirsiniz.
Ha, ah.
Bombasını yapmak için bunu böyle sonra taşın daha iyidir. Bahçeye çıkma zamanı kısa bir süre sonra başlayacak diyor. Tamam kadar daha Ben kendime bir tane yatak yapacağım.
240 puanı bu.
Şöyle güneş vurmuş, sabah güneş, sticky match diye vurmuş. Aa bir dakika lan. Ne oldu lan bir dakika. Ana kapı açıldı lan. Bahçe zamanı bahçeye çık diyor. Hemen bahçeye çıkalım. Bahçe nerede bu arada? Aa yard yazıyor. Bahçe yazıyor. Şimdi ben bu bahçeye gel. Adamlara niye giriyorsunuz lan? Diyor ki buralarda anahtar var diyor. Bunlar diyor. Allah pataklıyorum lan. Hapishanenin en iyi kimin güçlü olduğunu göstermem gerekiyor.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Topuğu ağzını burnunu kırarım Allah belasını. Bu arada bana anahtar geldi. Anahtara şöyle bir bak. Küçücük anahtar lan bu. Evet herkes anahtarlarını neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Oldu Blox Fruits yasak çıkar mı?
Benim herkeste anahtar var mı? Bu önemli olacak herhalde bilmiyorum ama.
Sizce?
Gelin bununla nereye gideceğimizi biliyorum.
All lan.
Bildiğimi zannetmiyorum ama.
All Blox Fruits.
Herhalde bura... Tıklan 4 anahtar yaparsak büyük bir Harry Potter şeyi çıkabilir.
Arkadaşlar bu arada Blox Fruits bıraktım tabii ki de.
Yok hiçbir şey olduğu yok. Gelin beyler yanlış alarm.
Bence nedenler çıkmam gerek yok ama yani anlaşılır bence.
Bu anahtar o işe yaramıyor. Lan bizi yine içeri soktular. Anahtar daha sonra lazım olabilir diyor. Şimdi hücrelerinize geri dönün diyor. Tamam gücenmeyeyim zaten. Ben yatağıma geçeyim. Kardeş ne yapıyorsun? Bu ayağını sokup çıkartıyor oraya ya. Beyler 2 dakika durun. Pohum geldi ya. Lütfen ya. İlk önce ben poh bırakacağım buraya. Durun. Sırayla ya kaçma işleri beni heyecanlandırıyor biliyor musunuz? Bir dakika yemek zamanı gelmiş. Kafeteryaya git diyorlar. Ya ben muhabbet edene kadar hep ortalıkta bir şeyler... Robot var içeride. Yapay zeka. Ben bu arada anahtarı elimden şey çıkart. Elimde nerede? Ha tamam çıkarttım. Elimde yumruk var şu an çok güzel. Şu an beraber kafeteryaya doğru gidiyoruz.
Bu ne lan?
Ben nasıl yürüyorum öyle ya?
Blox Fruits Freeze.
Halay çekiyormuş gibi.
Ya free'lerinden yapmıyorum da abi bak bu farkı saat oldu.
Evet yemek zamanı ve kafeteryaya geldik. Ben şurada oturulmuyor.
Bir ama neyse yapalım, biz sonunda ne alacağız?
4 tane şalter varmış. Bunları aşağı indirmemiz gerekiyormuş.
Hiçbir şey almayacağız belli ama.
Herhalde bunları yaptılar. Evet yaptılar ama nereye yaptılar belli değil lan.
Olsun olsun.
Tamam çok güzel.
Yapalım yapalım.
Şimdi diyor ki hücrelerinize geri... Birisi geliyor. Kaç diyorlar. Oğlum ne oluyor Allah canımızı almaya. Aman Allah'ım ne oluyor ben çok korktum yine pohum geldi. Benim hücreye dönüp poh yapmam gerekiyor. Çok heyecanlandım oğlum ne yapacağız kaç falan diyor ya. Gelin arkadaşlar kaçmamız gerekiyor kim lan? Lan nasıl koşturuyor adamın peşinde.
Bu ne?
<laughs> Ulan bana sarma bana sarma. Kör müydü o? Çok değişik bir şeydi. Diyor ki görünüşe göre diyor gardiyanlar onu yakaladı diyor. O kimdi diyor. Abi iyi misin? İyiyim kardeşim iyiyim. Biraz korkmuş o benim pohum geldi. Dur ya. Ya ben altıma yapacağım. Çok korktum ben dışarı.
Abi bu ne Allah aşkına?
Diyor ki buradan çıkmamız lazım diyor. Gece yarısını bekleyelim bunun için diyor.
Vallahi bok gibi.
Lan bakmayın, adam sıçıyor. <laughs> Doğru diyor lan, bakmayın oğlum, utanıyorum. Hapishanede de olsak tabii ki buraya ihtiyaç ya, insan at ihtiyacı bu. Şimdi burayı kesebilmen için diyor etrafta missing parçalar varmış. Yani kayıp şeyler. Ben yapana kadar siz buldunuz değil mi lan? Etrafta kayıp eşyalar varmış. Onları birleştirip burayı açtık, ondan bahsediyordu. Şimdi etrafta gardiyanlar varmış. Bunlar nasıl gardiyan? Kör lan bunlar. Kardeş siz körsünüz, kör kör. Siz bizi nereye... Ana, ana. Siz bizi nereye yakalıyorsunuz Allah'ın körleri sizi? Gelin arkadaşlar buradan kaçacağız. Ben çok iyi kaçıyorum. Bunların ikisi niye bir yan yana lan ya? Ben bu arada böyle yürümeye bayıldım lan. Ben bundan sonra evde de böyle yürüyeceğim oğlum, çok güzel lan.
Tornado Blocks mu?
Kafeteryada havalandırma varmış ve oradan kaçmak zorundaymışız. Dikkat et diyor gardiyanlara. Beyler şunları şöyle acık ittirin de bir işi. Ya beni niye bırakıyorsunuz burada? Elinizi verin elinizi. Herkes bana bakıyor. Aman Allah'ım atladım, çok güzel. Şimdi iç şeylerime güvenmem lazım.
Yoksa West Blocks olabilir mi?
İç şeylerim içgüdülerime sol dedim. Daha sonra sağdan. Sağdan gelin sağdan. Daha sonra soldan gideceğiz. Sağdan gittik mi? Ben hep buradan yanlış yapıyorum.
Olamaz.
Şuradan Aa çıktım çıktım ben. Aa, çok güzel bir yere indim. Gençler gelin gençler. İlk defa hapishaneye girmeme rağmen aman Allah'ım uçağı götürür gibi. Aa! Hepimizin yarı canı gitti benim yüzümden. Aman Allah'ım oğlum çok zor değil mi? Oğlum abo çok zor lan burası. Canımın zaten 1500 kısmı gitti. Buradan da atladık mı çok güzel. Bir dakika beyler beklememiz gerekiyor. Hafif hafif yavaştan yapmamız gerekiyor. Engelleri aş ve hapishaneden kaç diyor bana. Buraları teker teker geçmemiz gerekiyor. Ben şu yumruğumu bir indireyim ya. Yumruğumu bir kaldırıp iniyorum, kaldırıp iniyorum, kaldırıp indiriyorum. Abi koş diyor da abin ölecek yakında. Gardiyanlar var burada. Aa! Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Ya ben muhabbet ediyorum. <laughs> İlla yazan şeyleri size okuyup göstereceğim ya. Ya adamlar beni yakaladı ya.
Canım sıkıldı ya ama oyuncak yiyor.
Tamam sıkıntı yok, ben tecrübeliyim. Klimayı açın ya. Bu yatak benim lan. He, ben sidikli olduğum için güneş vursun. Aa bak bir şey okunabiliyor. Ara sıkıştım ben. Arkadaşlar ben hapishaneden kaçamıyorum. Ben burada kaldım. Bu sonraki kısım galiba dışarı çıktığımızda bunu yapmamız gerekecek. Ha kazmaz bir şeyler diyor. Ben bak bakını buldum. Oyun şeyini buldum. Etrafta daha bir şeyler yazıyor mu? Şöyle bir bakalım. Hapishanede düşünmek için çok zamanım oldu ya. Bu arada burayı görememiştik. Burayı açmıyorlarmış. Belanı versin senin hücre gibi. Bir anda açmışlar diye ben konuşurken demek ki burası kapalı oluyor. Bunları da öğrenmiş oluyoruz işte.
Ay yapalım bu oyunu.
Şimdi bahçeye çıkacağız lan. Buradaki adamları pataklamamız gerekiyor. Bu sefer aramızda dev bir çocuk var lan, ben onu istiyorum. O beni hapishanede koruyacak adam olmalı.
Oyundaki her şeyi biliyorum zaten.
Herkes kendine takacak.
O yüzden kolay olacak.
Adam ol adam lan adam.
MC's Mirage.
Burası benden sorulur lan, tamam mı? Bana anahtarı vereceksiniz. Ben ikiye böldüm adamı. Hop anahtarı aldım, çok güzel. Hiçbir şey olduğu yok.
Lan Türkçe mi lan?
Gelin hücremize geri döneceğiz.
Değil.
Kendi isteğimizle hücreye dönüyoruz. 10 numara gerçekten.
Adam Türkçe yazmış.
3 ranza benim demedim mi lan size?
Mehmet.
Kaç kişi kalacağız bu 3 ranzada ya? O büyük oğlanın büyük boku gelmiş anlaşılan. Lan senin boyuna posuna falan bakmam. Buranın sorumlusu benim lan. Akıllı ol 2 dakika. Tamam mı lan, benden sorulur burası. Ben büyük çocukları dövmeyi seviyorum. Şimdi bunlar 30 bin kere oyuna girdiği için nasıl işlediğini, nasıl oynandığını biliyorlar. Biliyor değil mi kardeş? Biliyor, kızgın gördüğünüz gibi. Bilmese o kadar kızgın olmaz. Şimdi burayı da es geçmiştik. Buradaki şeylere tıklamam gerekiyordu galiba. Şu an tıkladım mesela, indirdim aşağı. Gördünüz mü? Bak bunları hepsini aşağı indirebiliyorum.
Çünkü ben de oyunu öğrendiğim için hepsini aşağı indirdim aynı anda. Ve bu sayede gece için havalandırmalar açık olacakmış.
Boom.
Bu kısımda hızlı geçilmişti, öğrenmemiz iyi oldu. Daha güzel oluyor bence. Şimdi kesin psikopatın biri gelecek he. Ya oğlum bunları mı yapamıyoruz? Aynı anda bassanıza şuna ya. Aynı anda yapmamız gerek diyor oğlum. Hadi herkes aynı anda indirsin. Tamam bak şimdi oldu lan. Hücrelere doğru döneceğiz. Bak yine gülen adam geldi. Gülen adam ya. Ya bir anda burada doğuyor, ne kadar saçma. Onu yakala, onu, o pisliğin teki, onu yakala. Şöyle bir arkadan bakalım nasıl bir adammış bu ya. Resmen hücremize kadar bunu dövelim lan. Dövün lan şunu, döv. Allah belanı versin senin. Sen ne pislik bir adamsın. Neden insanlar... <laughs> Harbiden. Aa bana geliyor. Bana geliyor. Yardım edin. Yardım edin lan. Aa, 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 şaka yaptım.
Abi nasıl yazacağız bunu?
Şaka yaptım doğru, şaka yaptım. Şunu pataklayın. Hepiniz korkaksınız lan. Bir tek ben savaştım oğlum psikopatla ya.
Heh, tamam.
Yarı canımdan fazlası gitti bu arada. Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben hapisten kaçamayacağım arkadaş. Ben annem izin vermiyor, ben buradayım.
Meyveler. Çok basit abi.
Hiçbiriniz benim kadar yürekli değilsiniz lan. Yürekli değilsiniz işte. Yürekli değilsiniz. Şimdi etrafta parçalar var diyordu. Şöyle bir bakıyorum. Bak mesela burada parça var, aldı yukarıda. Başka parça var mı? Yok. Tamam, testereyi yapmış olduk. Testere de bu şekilde yapılıyordu. Şu gardiyanları da yine geçelim. Benim yarı canımdan fazlası gitti ya. Ben yürek yemiştim, o yüzden böyle oldu. Oğlum durun lan. Hani kördünüz siz, hiç kör falan değilsiniz. Aha en sevdiğim yürüyüşümü yaparak kaçıyorum. Şöyle şunları itelim hafiften, çok güzel. Tamam hadi kaçıyorum ben. İlk sola döndüm. Sonra sağa döndüm. Sonra yine sola döndüm. Tekrar yine buradan gidiliyor. Bu arada hiç fark ediyor mu fark etmiyor mu bilmiyorum ama nasıl olsa çıktım, yine aynı yere geldim. Şimdi buradan geçmesi o kadar zor ki anlatamam. Yani hasar almadım. İlk defa hasar almadım ama büyük ihtimal burada hasarımı alacağım. Almadım. Aman Allah'ım almadım. Ben inanamıyorum şu an. Şu anda da hasar almayasım tuttu. Gerçekten çok çok ilginç. Yemin ediyorum ben böyle nasıl oynuyorum ya. Şimdi buradaki gardiyanlara dikkat etmem gerekecek. Şu yazıyı okuyayım diyordum. El feneri eğer tutulursa seni görebilirler diyor. Ve şimdi sabırlı olup bekleyeceğim. El fenerleri çıktığında koştum. Çok güzel be. Evet şimdi burada ne yapmam gerek? Engelleri geç ve hapishaneden kaç diyor. Şimdi buradan devam edebilmen için diyor. Dolapların kilidini açarak üniforma almalısın diyor. Ulan bende anahtar nerede lan? Bir dakika, yanlış şeyi seçmişim he. Anahtar burada. Bu anahtarla dolabı açtım ve üniforma giydim harbi. Şimdi bu üniformayla kaçmam gerekecek. Çok güzel. Bu arada... Aa geçtim tamam. Lan bu arada oyunda kimse kalmadı. Bir tek ben kaldım. Diğer herkes yandı. Tek başıma mı kaçacağım ben bu hapishanede? Eğer tabii kaçabilirse. Şimdi spot ışıklarına dikkat et diyor. Işıklar bunlar olsa gerek. Yakalanmamam gerekiyor.
Bip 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 hop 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 hop.
Aman Allah'ım korktum bir anda. Vallahi şu an çok iyi gidiyorum. Aha da pencereden gözüken yere geldim.
Aa.
Şimdi burası kummuş ve burayı kaz diyor tıklayarak. Şimdi ben buraya tık. Vallahi kazılıyor lan. <laughs> Burayı kazıp kaçmam gerekiyor. Ayaklarımla kazıyorum büyük ihtimal. Ya abi bir kişi daha olsaydı bari benimle kaçacak. Ulan hapishanede neden tek başıma kaçıyorum? Lan kum da kum değil anasını satayım. Betonmuş, kazılmıyor da. <laughs> Aa bitti. Aman Allah'ım, ışık görüyorum. Otobüs var lan orada, otobüs. Aman Allah'ım, bitti mi acaba? Abi otobüs var diyor. Bununla kaçabilirsin diyor. Tamam, çok güzel, otobüse bir başka kimse yok. Herkes yolda öldü. Çabuk gardiyanlar geliyor. Otobüs 30 saniye içinde buradan ayrılacak diyor. Lan kimse yok. Kimse, tek başıma kaçıyorum. Diğer arkadaşlarımız yolda yakalandı. <laughs> Yarısı da öldü.
Tüt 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 tüt.
<laughs> Hareket etsin artık, otobüs şoförü nerede ya?
Du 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 du.
Ya şu klima, aa otobüs ayrılıyor diyor. Hadi ayrılsın. Otobüs kendi başına şey sistemi var herhalde kendi başına. Niye kasıyor lan bu? O beyaz ışıktan sonra oyun kasmaya başladı gençler. Oyun sanki GTA ya, ne olduğunu anlamadım. Bu arada satranç getirmişler. Hapishanede sıkıntımız 3 kişi mi oynanıyor lan bu satranç? Benim tekrar kaçmam gerekiyor. Bu arada dep yapıyorum lan. Ben artık tecrübeliyim. Kaçtığım için dep hareketi yapıyorum. Bu sefer tek kaçmak istemiyorum ya.
Tam ya Island
Zülfikar gel, seni bekliyorum burada.
yaparız.
İlerlesene kız, ne yapıyorsun orada? Lan Zülfikar! Zülfikar! Ah, yine tek başıma kaldım lan. İnşallah bu sefer oyun kasmayacak. Şu beyaz ışıktan sonra kasmaya başladı oyun, bir dondu, bir şey oldu.
Islands'tan. Jungle.
Ulan kimseyi beklemiyoruz.
Lan ne?
Yine yalnızım, yine yalnızım ya. Bir kaçmayı beceremiyorlar ya.
Neyse.
Yine otobüsü kullanan yoktu. Kendi kendine hareket etmeye başlıyordu 30 saniye sonra. Aileme, çocuklarıma dönebileceğim. Aha otobüs ayrılıyor diyor. Lütfen kasma. Ulan kasma, lütfen kasma. Başardık diyor. Bakalım baş. Çok güzel geçti. Bir şey. Lan birisi oturdu gülüyor. Lan o psikopat değil mi?
Gerçekten kaçabileceğini mi sandın?
Evet lan tabii ki.
Senin bu intikamını hapishane.
Nasıl yazılıyor oğlum bu?
Nasıl senin oluyor oğlum burası? Kaç para verdin buraya?
Ve buradan asla çıkamayacaksın.
Hayır olamaz, manyak mısın oğlum?
Oğlum nasıl yazılıyor bu?
Hayır hayır oğlum, o otobüs tersten kalkıyor. Şaka şaka ölmeyin. Ulan Zülfikar nerede? Neredeyim lan ben? Aman Allah'ım, hastanede uyandım. Umarım bir tarafıma bir şey olmamıştır. Aa doktor konuşuyor lan, doktor. Aa doktor burada. Doktorum nasıl? Aa oğlum bu şey lan. Ulan bu psikopat mahkum bıçak çıkardı bir de. Hayır. Hayır kurtarın beni. Kurtarın. Zülfikar. Devam edecek. Bu nasıl bir sondu lan? Hapishaneden kaçtım ama psikopat mahkumdan kaçamadım.
Ya nasıl güzel kolasıyım ya.
Doktor kılığına girip beni şişledi lan.
Bakacağım abi ben.
Lan etraftakiler, size sesleniyorum. Oynamayın lan oyunu, kaçamıyorsunuz zaten. Buradaki adama da ne olduğu hiç umurumda değil. Ne saçma bir şey bu ya. Ben eğlendim lan, gayet güzeldi gerçekten. Adam devamını yaparsa devamını ben de oynarım. Ve bu oyunda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim.
Kolezyum. Oğlum oha.
Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.
Coliseum. Tamam.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Coliseum. Oğlum ne yazıyorsun? Coliseum. Hay sokarım. O zaman şöyle diyelim.
Heyecan bu sahada.
Coliseum. First.
Tutku bu sahada.
Ya abi nasıl yapacağız ya?
Adaşlık bu sahada. Arkadaşlık bu sahada. Yıldızlar Final Four için sahada.
Ay.
Aa burada ne yapıyorsun? Üzerimi mi değiştiriyorsun lan? Aa oğlum önümde falan spawn ol. Aman Allah'ım bana geliyor.
Abi nasıl yapacağız ya?
Ben geçtim. Aa kalp. Bana gelirken korktum. Harbi korktu he. Dün gece iyi uyumadınız galiba diyor. Sana mı soracağım iyi uyu? Tamam.
Bazı rüyalar görmüş. Ama bunu sana niye anlatıyorum lan?
<laughs>
Ulan kapı çaldı. Açmayın. Açmayın, açmayın. Pizza mı sipariş verdin? Boş ver, pizzacı değil o.
Abi sıkıştım kaldım, ben teleport back diyeceğim.
Kesin başka bir kesin canavar, açma. Gözünü seveyim açma. Vallahi açtı galiba.
Kılıçlara gelelim.
Hepimiz öleceğiz, kaçın.
<laughs> Ne yapıyorum?
Otobüs hala burada diyor, tamam. Binip gidemiyor muyuz abi?
Butter Center Body Sword
Lollipop tecrübeliye benziyor çünkü diyor ki don't get on diyor. Yani binmeyin diyor. Neden gitme?
Dark Dagger
Otobüs uçuyor lan.
Dragon Heart
Otobüs bizsiz ayrıldı diyor.
Fox Lamp
Bizsiz uçtu otobüs. Uçtu, ne diyorsun sen? Ben tek başıma kaldım lan.
Coco
Şimdi ne yapacağız diyorum. Kendim sorup kendim cevaplayacağım.
Midnight Blade
Şimdi kaçmam gerekiyor. Acaba kaçsak mı?
Orochi
Onun peşinden gitmemiz gerek diyorum. Evet, onun peşinden gitmemiz gerek. Evet, onun peşinden gitmemiz gerek.
Paul Witcher.
Evet, haklısın, onun peşinden gitmemiz gerek. Evet, onun peşinden gitmemiz gerek.
Ne oğlum Paul Witcher ama neyse Yama
Evet, onun... Yeter ya boğazım. Bu arada gerçekten tek kaldığım için bütün arkadaşlarınızı ben konuşturuyorum.
Shark Anchor
Yeteneğim için bir like patlaması bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası Kanalı, At Kafası kanalı.
Hello.
Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Sleepover oynayacağız. Yani bu oyunda bir arkadaşımızın evine gideceğiz. Ne olabilir ki orada? Güzel güzel oyunlar oynayacağız.
O Truth Katana bir yönde abi.
Güzel güzel muhabbetler edeceğiz.
Set.
Kampa gittiğimizde annem kısır yapmıştı hatırlıyorsanız.
Ya nasıl yazılıyor Hollow Sight ya?
Bir onu ağız tadıyla yiyemedim ya. Arkadaşımızın evine ulaştığımızda ben köşede bir yerde bana bir yer ver ve kısırımı yemek istiyorum artık orada. Abi yalnız değilsin, yanımdayız. Ben de ondan korkuyorum ya zaten. Yatılı kalmaya gidiyoruz.
Hollow
Neden yanımdasınız? Beraber mi yatacağız? Bu sefer kahraman falan olmak istemiyorlar. Kim ölüyorsa ölsün ya. Nuri o değil, onun pantolonu siyah.
S C Y
Onun üstüne çay döküldü, değiştirdim ya. Ofan hayır kardeş vantilatör. Oğlum nasıl espriler? Hayır o. Lan o. Aranızdaki tartışma bittiyse soru soracağım. Ve oyunumuza geçmeden önce bu çocuğun günde kaç saat uyudu? Sırada günün sorusu var. Hiçbir arkadaşınızla yatılı kaldınız mı yoksa kalmadınız mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz?
S Y C
Yine gördüğünüz gibi burada otobüslerimiz var. Neyse ki tekne yok. Tekne otobüste devriliyor lan.
Hollow S C Y T.
Kardeşim elini çeker misin oradan?
Abi nasıl yazılıyor? Bir tırpan yazayım o zaman, bakayım İngilizcesi.
Gözünü seveyim ya. Bu arada bir dakika, burada bir tane adam var lan. Evimde görüşürüz. Ben bir işkillendim lan, evimde görüşürüz ne demek?
Tırpan.
Burada görüşelim bak burada.
S C Y T H evet.
Seni karşılaman gerekmiyor. Sen de mi bizle geliyorsun?
S C Y T H evet.
Kendimize bir Sen neden kanatlı ve çıplaksın lan? Gökyüzünden melek düşmüş yemin ediyorum ya. En az 8 en fazla 12 kişi gidebilmişiz arkadaşımızın evine yatılı kalmaya.
Abi hello mu yazacağız?
Arkadaşımız ya sarayda oturuyor ya da bütün odaları yataktan.
Ha. Bunda.
Hadi gelin ortadaki otobüse atlayalım hadi. Hadi doluşun hadi. Lan ne koktu, kokmaya başladı. Klimayı aç ya. Şoför bey nereye telefon? Aha geldik lan. Aha vallahi arkadaşımızın sarayına geldik. Ne lan burası, simit sarayı mı? <laughs> Aman Allah'ım bacası tütüyor. Benim evin hiç bacası tütmüyor. Bu adam zengin abi, tamam belli oldu. Bu yaz ayında hala bir şeyler yakıp ısınmaya çalışıyorsa bu adam zengindir yani. Hepiniz başardınız diyor, gelebildiniz diyor. Evet kardeş çok da kolay oldu. Ben konuşuyorum lan ama biraz zaman aldı diyorum. Çünkü otobüsle geldik, mal trafikte vardı. Üzgünüm diyor, benim evim biraz şehirden uzak diyor.
Abi internetim. Neden ya, neden?
Evet kardeş neden böyle gizli bir yer almışsın sanki ya?
Reconnect.
Neyse onu bunu boş ver de içeri girelim diyor.
Bazen gidiyor internetim, nedeni ben de bilmiyorum.
Melekler güzel bak küfür çalalım.
DNS gidiyor, internet gitmiyor da neyse.
Aman Allah'ım içeri girdik, hoş geldin. Burada rahatlayabilirsiniz diyor arkadaşım. Oğlum şuna basmayın lan. Bırak lan oğlum. Böyle konfeti var burada. Lan çok eğlenceli.
Allah belanı, kulaklarım kanıyor yemin ediyorum ya. Burada rahatlayabilirsiniz, arkadaşlarınızla konuşup böyle diyor.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Ben burada yatacağım, tamam mı?
Rastgele oyunlar oynadık bu videoda.
Tek başıma burada yatmak istiyorum.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Kimse gel.
Ve görüşürüz.
Allah'tan kimse gelmesin dedim he.